Yaşam nedir? Belki sabah uyandığınızda yüzünüze vuran ilk ışık. Belki bir çocuğun neşeyle attığı kahkaha ya da sevdiklerinizle paylaştığınız huzur dolu bir an. Yaşam anlamını hayallerimizden alır. Ve her hayal doğru temeller üzerine kurulduğunda gerçeğe dönüşür. Biz YÜCESAN İnşaat olarak yalnızca binalar değil, hayallerinize yuva olacak yaşam alanları hayal ediyoruz. Yenilikçi projeler ve RE/MAX Deniz'den aldığımız güçle geleceğe yapacağınız doğru yatırımları inşa ediyoruz. Mamak'ta 8 ayda tamamladığımız Deniz Life, Beytepe'de güvenle yükselen Deniz Konakları, satış birincilikleri ve seçkin lokasyonuyla öne çıkan Deniz Port. Şimdi projelerimize bir yenisini daha ekliyoruz. Artık Ankara'nın yeni bir yıldızı daha var. Deniz West Bulvar. Hızla gelişen Batı aksında sanayiye komşu konumuyla güçlü bir yatırım fırsatı sunuyoruz. Her projemizde söz verdiğimiz kaliteyi söz verdiğimiz sürede hayata geçiriyor, yarınlarınıza değer katıyoruz. YÜCESAN İnşaat projeleriyle tanışmak için acele edin.